İki maden felaketinin yaşandığı Bilfer Madencilik sürekli alanını büyütmeye çalışıyor. Kamu bir yandan şirketlere yeni rant olanakları sağlamak için tüm olanaklarını seferber ediyor. MTA tarafından Kaz Dağları'nın birçok noktasında uranyum, toryum madenleri aranıyor. Hali hazırda Ayvacık ilçesi Arıklı köyünde tüm tepkilere rağmen sondajlar devam ediyor. Sadece sondajı bile ölüm saçan bu madenleri işletmek demek, Kaz Dağları'nda yaşayan tüm canlıları kansere, ölüme mahkum etmek demek. Her türlü baskıya rağmen maden mafyalarına karşı Kaz Dağları'nda verdiğimiz mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Alamos Gold'u nasıl kovduysak Cengiz Holding'i, Nurol Holding'i, Bahar Madenciliği, CVK'yı, Koza'yı, MTA'yı ve yörede yeni yıkımlar planlayan diğer şirketleri de Kaz Dağları'na sokmaya niyetimiz yok. Tüm halkımızı ve demokratik kitle örgütlerini ekolojik yıkımlara karşı birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.